gitmişti Müjde kızım. İşte Müjde olduğunu bulacakmış. Sağlığınız son iyi mi? Ay çok sevindim. Ee, Aslı'yı öp benim için olur mu? Çok selam söyle. Ha tamam. Teyze oluyorum. Erkek yeğenim oluyormuş. Öyle mi? Çok güzel. Çok sevindim. Gözün aydın. Sağ olasın. Bebek sevinci hiçbir şeye benzemez. Şey Nezat. Yerimi bilmiyorum da Bizimle ilgili bir karar verebildin mi? Verdim. Evet. Anlıyorum. Evet. Bir, bir, bir dakika sen evet mi dedin? Peki bana mı dedin? Sana dedim ee, evlenme teklifini kabul ediyorum. Şimdi bu daha anlaşılır oldu. <laughs> Teşekkür ederim Nezahat. Allah be, çok güzel. Şey, affedersiniz. Evleniyorum da yani biz evleniyoruz. Nezahat, seni çok mutlu edeceğim. İnanamıyorum. Şarkılarını çok sevdiğim sanatçıya okuması için dört şarkı verdim. <gülüyor> ne gülüyorsun öyle kendi kendine? Ya niye gülmeyeyim? Üstüne para vermesine gerek yoktu ki. Ya ben o şarkıları yeter ki okusun diye bedava da verirdim. Ay Şinasi sakın bak bunu başka bir yerde söyleme tamam mı? İyi tamam. <laughs> Şöyle oturalım mı? Oturalım. İyi. Abla. Şinasi. Şinasi bak. Aklından ne geçiyor bilmiyorum ama... ...bunu önce nezaretle konuşman lazım. Tamam. Ben de gidip ablanla konuşayım. Şinasi. Bak burası yeri değil tamam mı? Evde konuşursun. Peki. Evde konuşuruz. Adam evde mi? Evde içeride. Bak ne oldu? Abla! Anlatırsın. Abla! <laughs> ne oluyor Şinasi? Ne bağırıyorsun? Bugün çay bahçesinde yanındaki adam kimdi? Ah! Asım'ı mı diyor bu? <gülüyor> Niye gülüyorsunuz ya? Sen bizi mi gördün? Ve ablasını yanında tanımadığı bir adamla gören Şinasi çılgına döner. Ne oluyor ya? Kimdi o adam? <laughs> Kısmet de oğlum ablana biri talip oldu. Biz de ailesini sorduk, soruşturduk. İyi bir aile. Ablanın da aklı yatıyor. Yani ortada henüz bir şey yok Şinasi. Göreceğiz işte kısmet. E, gelsin bizimle de tanışsın. Ne bileyim olmaz böyle çay bahçesi köşelerinde. Yanlış olur. E, nerede buluşacaktık Şinasi? Uzayda mı? yok orası da uzak olur. <laughs> ya ben iyi ki rüyayı dinlemişim. E, ne bileyim seni yabancı bir adamla görünce sinirlendim. O sakinleştirdi beni. Ay senin de bu sinirin ne olacak Şinasi? Adam ucuz kurtulmuş elinden paralayacakmış baksana. Yok ya. Artık karakolda yardımcı olurlardı bize. Hani hepimizi tanıyorlar ya. Ay, Ay, yapmayın ya. <laughs> Asıl söyletmiyorsun. Bir barış çarşı girdin eve. Şinasi, yeğenimiz erkek oluyormuş. Cinsiyeti belli oldu mu? <laughs> Babamın ismini koyarız o zaman. Aslı'nın oğlu, vay be. Babamın adıyla çağırırız, İlyas. Fena mı olur? Eyvah eyvah. Şimdi de isim sorunumuz başladı ne sorunumuz başladı canım? Kötü mü olur? Aslı'nın oğlunu babanın adıyla çağırırız. İlyas. <laughs> İlyas. Anne hayır ya.